Önce inme geçirdi, şimdi de böbrekler. Neden?
İnme böbrek yetmezliğine sebep oldu diye düşünüyoruz ama ya böbrek yetmezliği inmeyi tetiklediyse?
Berrak Hanım durum nasıl?
Böbrekleri hala kötüleşmeye devam ediyor.
Nadiren de olsa cenin ölürken anneyi de götürebilecek bir saatli bombaya dönüşebilir. Tek bir çözümü var. Cenini dışarı çıkarmak.
Bebeği öldüreceksiniz.
Bebeğimi öldürmene izin vermeyeceğim.
Ya karnındaki ölür ya da ikiniz de ölürsünüz.
Ya da sen bebeğimi iyileştirirsin ve ikimiz beraber yaşarız.
Hamileliğini sonlandırmaya ikna etmen gerekiyor.
Hayır. Eğer bebeğin bir doktoru olsaydı Ateş, hayatına son vermeden önce bütün olasılıkları denememizi tavsiye ederdi.
Bu tavsiye eden doktor bayağı aptal bir doktor olurdu.
Şansına küs. O doktor senin patronun.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.